Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu ülkede gençler erken yaşta da olsa ailelerinin ve kendilerinin rızası ile evlendiler, çocuk sahibi oldular, aile oldular, mutlu yuvalar kurdular. Fakat aradan 5 yıl 10 yıl geçtikten sonra bu evlilikleri yapan babalara 8 ila 15 yıl arasında hapis cezaları geldi. Devlet evlilik cüzdanı verdiği vatandaşlarını dünyada hiçbir benzeri olmayan bir uygulamayla zindanlara attı. Bunun nasıl bir mantık olduğunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Hanımların resmi olarak eşi olan, çocuklarının babası olan kişiler çocuk istismarcısı diye çok ağır bir suçlamayla hapse atıldılar. Türkiye'de erken yaşta da olsa karşılıklı rızaya dayalı cinsi münasebete, yani zinaya ve evlilik dışı birlikteliklere ceza verilemez. Fakat bu Allah'ın emri, peygamberin sünneti olan evlilik yoluyla, yani helal dairede meşru bir şekilde meydana geldiğinde ise 8 ila 10 yılı bulan hapis cezaları veriliyor. Söz konusu cezaların yıllar sonra gelmesi ise başka bir trajediye yol açıyor. Kocası hapse düşen kadın hem kendine hem çocuklarına hem de mahkum olan kocasına bakmak zorunda kalıyor. Bu bazen sefalete, bazen de ailelerin dağılmasına ve yok olmasına neden oluyor. Maksat korumak ise bu şekilde ortada kalan kadın ve çocuklar korunmak yerine daha da perişan edilmiş oluyor. Bugün Türkiye'nin birçok yerinde genç yaşta evlendikleri için haklarında açılan kamu davaları sonucunda binlerce kişi tecavüzcü yaftasıyla cezaevlerinde yatıyor. Bu kapsamda 8 bin ailenin 20 bine yakın çocuğun mağdur olduğu ifade ediliyor. Evlendikten yıllar sonra açılan kamu davalarıyla mağdur edilen kadınlar severek ve isteyerek evlendikleri resmi nikahlı eşlerinin bir an önce serbest bırakılmalarını istiyorlar. Hem iktidar ortakları hem de ana muhalefet partisi seçimlerden önce bu millete bu mağduriyetin giderileceğine dair söz vermişlerdi. Ancak maalesef ki anne, baba ve eşlerin rızasıyla Allah'ın emri peygamberin kavliyle erken yaşta yapılmış olan evlilikler sebebiyle mağdur olan binlerce aileye verilen bu sözler unutuldu ve yalan oldu. En son yapılan infaz yasası değişikliği kapsamında mağduriyetlere son verilecek sözleri de tutulmadı. Evli ve nikahlı babalar cezaevlerinde unutuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adeta bir kayıkçı kavgası sergilendi ve on binlerce insanımızın umutları adeta söndürüldü. AK Parti MHP koalisyon hükümeti muhalefeti suçlayarak işin içinden sıyrılma yoluna gitti. Muhalefet ise kız çocuklarına karşı işlenen bazı suçları bahane ederek mağduriyetlere karşı seyirci kalmayı seçti.
Fakat diğer taraftan hiçbir konuda anlaşamayan iktidar ve muhalefet partileri nasıl olduysa iki konu üzerinde anlaşmakta zorluk çekmediler. Birincisi milletvekillerinin özlük hakları, ikincisi ise milli ve manevi değerlerimizin, aile yapımızın CEDAW ve İstanbul Sözleşmesi kapsamında her geçen gün daha da erozyona uğratılması. Burada çok önemli bir husus da evlenme yaşının bundan yıllar önce bizzat CHP tarafından düşürüldüğü gerçeğidir. Evlenme yaşı ve çocuk gelinler tartışmaları üzerinden kamuoyunda sürekli olarak yanlış algılar oluşturmaya çalışan CHP'nin 1938 yılında tek partili dönemde çıkarttığı bir kanunla evlilik yaşını düşürdüğü meclis arşivinden çıkan tutanakla belgelenmiş ve ispatlanmış durumdadır. İsmet İnönü öncülüğünde tek parti döneminde 15 Haziran 1938 tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi oturumunda Türk Medeni Kanunu'nun 88. maddesinde değişiklik yapılarak evlilik yaşı bizzat CHP tarafından aşağı çekilmiştir. Tek partili dönemde Medeni Kanun'daki evlenme yaşının kadınlar için 15, erkekler için 17 olarak düzenlendiği açık bir şekilde görülmektedir. Dolayısıyla CHP bugün sergilediği tavırla kendi geçmişini, kendi kendini inkar etmektedir. Muhalefet böyle de iktidar farklı bir durumda mı? Maalesef ki hayır. Muhafazakar olduğunu ifade eden AK Parti ve küçük ortağı MHP. Şimdi sizlere soruyoruz. Bu işin sırrı nedir? Hiçbir kanun yapılırken, hatta ve hatta anayasa değiştirilirken dahi muhalefetle mutabakat aramazken, uzlaşma aramazken, muhalefete dönüp sen de kimsin, sana mı soracağım derken, konu erken evlilik sebebiyle mağdur edilen aileler olunca bu kadar yoğun ve geniş bir mutabakat arayışının gerçek sebebi nedir? Yeniden Refah Partisi olarak ailelerin rızasıyla, gönül rızasıyla meşru bir şekilde evlenenlerin cezalandırılmasını asla ve asla kabul etmiyoruz. Bu toplumda tecavüzcüsüyle evlenmeye zorlanan gencecik nice kız evladımız var. Böyle bir durumu elbette ki aklı başında hiç kimse savunamaz, arka çıkamaz. En başta toplum vicdanı buna müsaade etmez. Ancak devletin görevi iki farklı durumu birbirinden ayırt etmektir. Biz zorla evlendirilmelerin önüne geçilmesini elbette ki istiyoruz ve en ağır cezaların uygulanmasını talep ediyoruz. Ancak bugün pek çok ülkede, hatta ve hatta medeni kanunumuzu ithal ettiğimiz İsviçre'de dahi uygulandığı gibi 15 yaş üzeri evlilikleri aile rızasını aramak şartıyla yasal kabul etmeliyiz ve buna izin vermeliyiz.
Bizim derdimiz sadece erken yaşta fakat meşru bir şekilde evlilik yapmış ailelerin ve çocukların mağduriyetini gidermektir. Asla ve asla tecavüzcüleri aklamak değildir. Milletimizin inancına ve kültürel değerlerine göre yaşamalarını engelleyen, hatta cezalandıran kanunlar ve düzenlemeler farklı emellere hizmet eder ve helal dairede yuva kurmayı, aile kurmayı zorlaştırır ve imkansız hale getirir. Bu nedenle ailelerin ve gelin ve damadın rızası olması şartı arayarak 15 yaş ve üzeri evliliklerin suç kapsamından çıkartılmasını on binlerce mağdur vatandaşımız adına talep ediyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak bu meseleyi bir siyasi çekişme meselesi olarak değil, milletimizi mağdur eden çok önemli bir sorun olarak değerlendiriyoruz ve meclisimizden, mevcut iktidardan bu mağduriyete son verecek, insan hak ve özgürlüklerini koruyacak şekilde yasal düzenlemenin acil bir şekilde yapılmasını talep ediyoruz.